Merhabalar, ben Melike Dilmen. İSTEK Acıbadem Okulları 12. sınıf Uluslararası Bakalorya Diploma Programı öğrencisiyim. Bu programın bir parçası olan CAS, yani yaratıcılık, aktivite ve toplum hizmeti kapsamında birçok çalışmalarda bulundum. Aynı zamanda bu projeyi uluslararası bir boyuta taşıyarak Afrika, Kenya'da hem geçen yaz hem de bu yaz olmak üzere birden çok sosyal yardım projesinde bulundum. Kenya, vahşi doğaya ev sahipliği yapan, aynı zamanda çok geniş bir rezerve sahip olan bir ülke. Aynı zamanda Kenya'da birçok yoksulluk da görülmekte. Covid'den dolayı insanlar işsiz kaldı, çocuklar eğitimlerine devam edemedi. Tabii ki hepimiz herkese yardım edemeyebiliriz fakat hepimiz birine yardım edebiliriz. Ben de bundan dolayı elimden geldiğince oradaki insanlara fayda sağlamaya çalıştım. Peki bu süreçte Kenya'da neler yaptım? Öncelikle Good Humans Derneği ve My Karma Foundation ile birlikte birçok yemek dağıtım projelerinde bulundum. Yaklaşık 150-400 civarı fakir, ilaç bağımlısı ve evsiz insana yardımda bulunduk. Yemek dağıttık, battaniye dağıttık, işte içecekler dağıttık. Good Humans'la birlikte ihtiyacı olan devlet okullarına öğle yemeği dağıtımında bulundum. Bunu dağıtırken fark ettim ki kakaonun çoğunun Afrika'dan çıkmasına rağmen Kenya'da o yemek dağıtan çocukların çoğu çikolatanın tadının nasıl bir şey olduğunu bilmiyorlardı. Bu durum beni gerçekten çok üzdü ve ne kadar doğru bir projede yer aldığımı fark ettim. Sonrasında Nairobi'deki gecekondu mahallelerinde Covid'den dolayı uzun bir süre eğitim alamamış çocuklara ders vererek yardımda bulunmaya çalıştım. Sınıfa gittiğimde gördüm ki defter haricinde hiçbir materyalleri yoktu. Ben de bundan dolayı onlara defter, silgi, işte kalem, boya kalemi gibi temel eşyalar alarak yardımda bulundum. Düşünün, o kadar derin yoksulluk içindeler ki öğle yemeğinde süt ve çaydan başka yemek için bir opsiyonları yoktu. Ben de bundan dolayı çocukların seveceği, yemekten hoşlanacağı şeyler götürmeye çalıştım. Bu projeye başladığımda pandemi koşullarının tam ortasındaydık ve çocukların maskeleri yoktu. Ben de bundan dolayı maske dikmeyi öğrenerek yaklaşık 60 civarı olması lazım. Dikerek çocuklara bunları dağıttım. Çocuklar heyecanla bekliyorlardı beni ve dağıtır dağıtmaz da hemen taktılar. Düşünün ki bu kadar ufacık bir şey onları ne kadar mutlu edebiliyor. Nairobi'de bulunan Githogoro Yetimhanesi ve İlkokulu'nda bir medikal kamp düzenlenmişti. Acil İhtiyaç Projesi'nin destekleriyle birlikte ben de babamla bu medikal kampa katılım gösterdim. Babam bir pediatrist, o çocuklara sağlık taraması yaparken ben de çocuklara gıda ve maske dağıtımında yardımcı oldum. Kenya'da yemek dağıtımından vahşi doğada safariye, medikal kamptan Nairobi'deki Birleşmiş Milletler'e bir sürü deneyimim oldu. İyi ki bu projeyi uluslararası bir boyuta taşımışım. Benim yanımda olan, bana destek olan herkese sonsuz teşekkürler.
Thank you, Melike. We love you.